Çünkü sen bir pizza değilsin.
Ben herkesi mutlu edemezsin çünkü bir pizza değilsin.
Aynen öyle. Ne kadar da anlamlı bir söz değil mi?
<laughs> Abi çok.
Aslında benim hayatıma bana 40 yaşından sonra yön verecek olan söz bu olabilir.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence seninle konuşmak çok iyi olacak çünkü bence şey konusunda, yurt dışında yaşayıp yaşamak konusunda iyi şeyler konuşabiliriz. İnsanlar merak ediyor. Çünkü bazı insanlar muhtemelen Türkiye'den de izliyorlar. Hani nasıl bir yaşam olduğunu görmek için izliyorlar benim videomu bence.
Ha, günlük rutinlerin hakkında.
Aynen. Okey, dur birkaç soru sorayım mı?
Eyvallah.
Bu arada Akın, kendini tanıt bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Ben Akın. 26 yaşındayım. İstanbul, Türkiye'de yaşıyorum. Türk'üm.
<laughs> Türk'üm. Ama Türk'üm bak çok önemli. <laughs> Akın çok Türk.
Bu şekilde.
Akın Avustralya'da kaç yıl yaşadın Avustralya'da?
2,5 sene.
Akın Avustralya'da 2,5 sene yaşadı. Ve şu anda Türkiye'de bitirdi. Türkiye'de yaşamak istiyor. Türkiye'yi çok seviyor. Çünkü bence en büyük olaylardan birisi yurt dışında yaşamaya başlayınca arkadaş yapamıyorsun. Ve bence bu insanı çok yalnızlaştıran bir şey, değil mi?
Yani arkadaş yapmaya başlasam bile ailendi, işte hiçbir zaman aynı mizahı yakalayamayacağın arkadaşlarını yurt dışında bulamıyorsun ve hayat birazcık manevi boyuttan çıkıp artık böyle daha materyal ve geçim boyutuna geçtiği için yurt dışını tercih ediyorsun. O şekilde ben sırf bu değerler yüzünden hem Türk olmanın hem de bu bahsettiğim değerler yüzünden Türkiye'ye dönüş yaptım.
Evet. Senle bir diyalog geçmişti aramızda. Orada şöyle bir soru sormuştuk birbirimize. Orada ben çok düşünmüştüm. O günden sonra 2-3 gün bunu düşündüm. <laughs> Şeydi.
Ha.
Em, şimdi yurt dışında yaşayınca ailenden uzak yaşıyorsun, tamam mı? Ve Avustralya'da, Avustralya ya da Amerika Türkiye'den çok uzak.
Hı hı.
Uçak biletleri en az bin dolar. Bunu da yapmak zaten.
En az.
O yüzden gidemiyorsun yani çok sıklıkla. Ve şey şey sormuştuk birbirimize.
Hı hı. Evet.
Hayatın amacı hani kendi yolunu bulmaktan bulup böyle ilerlemek mi tek başına, yoksa ailenle hani sevdiklerine vakit geçirmekse ailemizi şu anda onlardan uzak olmak buna değecek mi? Çünkü 2-3 yıl sonra Türkiye'ye gideceksin ve ailen yaşlanmış olacak. Bunu göreceksin. Senle yaşlanmayacaklar. Ve bu bence çok büyük bir soru işareti. Hayatın anlamı ne bu konuda? Sevdiklerini yaşamak mı? Vakit geçirip anılar biriktirmek mi? Yoksa kendi yolunda gidip tek başına belki iyi bir kariyer yapacaksın ama tek olacaksın.
Ya şimdi şöyle herkes için çizilmiş olan kader farklı. Kimsenin kaderi aynı değil. Herkes farklı kaderi yaşıyor. Kimisi için yurt dışına gitmek ve yurt dışında bir şeyler elde etmek ailen için gurur kaynağı ve başarı kaynağı olacak. Bu sebeple aile ilişkilerin burada olduğundan çok daha iyi olacak. Bunu karar veremezsin. Bunu anca deneyimlediğinde görebilirsin. Yani herkes için aynı hikaye olacak diye bir şey yok bence. Ama genel olarak baktığımda hiç gitmemiş biri olarak konuşursam evet oraya gittiğini, evet, Türkiye'den gidiyorsun mutlusun güzel ama bir zaman geçtikten sonra artık materyalin değerinin azaldığını, aksine maneviyatının değerinin yükseldiğini hissedeceksin. Bunun açlığı içinde olacaksın. Eğer ki yurt dışında çok içli dışlı bir çevren ortamın yoksa yani. Bu şekilde.
Kesinlikle doğru. Ve belki de yaşımızdan dolayı biraz daha anlamları daha çok böyle değer vermeye başlıyoruz belki materyaldense. Yaştan olabilir ya da bu experience'ı yaşamak bizi bu noktaya getirmiş de olabilir.
Kesinlikle. Aynen.
Bütün bu yaşadıklarımızın sebebi bu da olabilir. Bizi bu noktaya getirmek.
Ya işte çıktığında, gittiğinde, ilk bir sene yaşadığında her şey çok güzel. Okey. Ama bir şeyler rutine bindiği zaman sürekli bir kısır döngünün içinde olduğunu anlıyorsun. Yani nasıl diyeyim sana, o kapitalist sistemin zincirini kırmak da senin elinde. Bunu başarabilirsen yurt dışında okey bir hayat yaşarsın ama yani bu kadar söyleyeyim. Burayı kesersin ama.
Biz bu arada tarih şey liseden mi tanışıyoruz biz? Ortaokuldan tanışıyoruz ama liseden yakın arkadaş olduk. Değil mi? Biz lisedeki hallerimizi hatırlıyorum seninle. Okey, çok güzel geçirdik o günleri de. Çok ne bileyim spora gidiyorduk, kahvemizi içiyorduk, arkadaşlarımıza takılıyorduk, anladın mı? Güzel vakitler de geçirdik. Ama şu anki bazı arkadaşlarımla mesela bizim bu konuştuğumuz şeyleri konuşamıyorum. Böyle deep conversation dedikleri şeyi. Anladın mı?
Evet.
Bazıları mesela bak ben kendim şey diyemem. Çok e, Müslümanlığı %100 yaşıyorum diyemem. Ama düşünme şeklimle falan bir tık daha yakınım. Anladın mı? Eskiden annem dediğinde böyle ya of falan diyordum, anladın mı? Şu anda şey böyle ya aslında ne kadar mantıklı böyle düşününce falan oluyorum.
Ya
Böyle araştırınca bilimsel olarak bile kanıtlıyor.
evet.
Ben niye uzaklaşayım ki? Hayatın anlamı bu. Yani o duygusal boşluğumu, burada yalnız kaldım duygusal boşluğumu ben bazen namazla dolduruyorum.
Ya şimdi bence eğer ki yurt dışına çıkacak olursak Türkiye'den bir başka yere, muhtemelen bu bir Hristiyan ülke olacak. Bundan kaynaklı yani çok büyük bir kısmı zaten dinsiz. Bundan kaynaklı bence dinden hiçbir şekilde uzaklaşmamak, örf adetlerini olabildiğince kendince devam ettirmek gerekiyor. Bundan kopmamak gerekiyor.
Bu konular bayağı dip gider. Oradaki kızlar nasıl Akın?
Ya kızlar şöyle abi, kızı değil de insanları anlatayım ben abi ya.
Evet, insanlara anlat. Ya bir kere şeyi söyleyelim.
E, kızlar
Ben Türkiye'deki o pratik insan şeyini hiçbir şekilde başka bir insan ırkında görmüyorum. O pratikliği. Doğru mu?
ya çünkü evet evet, yani bir takım imkansızlıkların getirdiğini insanlar olarak şöyle yani ben bence SimCity gibi bir şeydi yani. Her şey o kadar sistemli, düzenli ve genel olarak insanlar gülümsüyor, mutlu. Yani bizim Türkiye'de metroda çekilen bir fotoğrafın tam aksidir. Orada random çekilen bir fotoğraf mesela.
Hı hı.
Anladın mı? Yurt dışında durum bu şekilde.
Yani tek iyi yanı iyi para yapabiliyorsun. Yani çalıştığın zaman para yapıyorsun çalıştığın zaman. Ve o parayla böyle alışverişe gittiğinde Badem sütüyle normal süt arasında fark olmadan alışveriş yapabiliyorsun diyelim. O, o rahatlığı var.
Yani dediğim gibi ben spor yapıyordum ve haftalık giderim yaklaşık 150 dolardı. E, saatlik kazancım 25-30 dolardı mesela Avustralya'da. Ve haftalık alışverişim 150 dolar tutuyor. Ve ben spor yapan biri olarak mesela sabah kalktığımda somon balığı da yiyordum yani. Anlatabiliyor muyum sana?
Kira nasıldı?
Ha, kiram da çok uygundu. Gayet uygundu. Yani böyle çok iyi bir evde yaşamıyordum ama böyle kiramda 100-150 dolar arası falandı. Yani Avustralya işi konuşacak olursak.
Ben haftalık mı ödüyordun?
Haftalık ödüyordum aynen.
Haftalık 100 100 150. Odaydı o da. Evde odaya.
Hı hı, aynen öyle.
Okey.
Aynen o şekilde.
Bence Avustralya şeyden Amerika'dan daha ucuz gibi hissediyorum. Ya da ben yaşadığım yer New Jersey çok New York'un yanında olduğu için burası çok pahalı herhalde. O yüzden bu fiyatlar, senin söylediğin fiyatlar çok iyi.
Aynen, fiyatları iyi, genel olarak iyi. Tabii marketten yapacağın alışveriş ayrı olacak. Dışarıda yediğin yemek ayrı olacak. Dışarıda yemek Amerika'dan daha pahalı olabilir.
Hmm.
Ama market alışverişi daha uyguna gelebilir şeyden, Amerika'dan.
Akın, orada şey sistemi var mı? Bahşiş ödeme sistemi.
Bahşiş çok nadir yani, bir Amerika kadar değil yani.
Okey.
Amerika resmen zorunlu kılıyor gibi ama burada öyle bir şey yok.
Bayağı zorunlu. <laughs> Bayağı zorunlu burada neredeyse. Bir %20 falan ya hizmet aldığın her şeyde %20 ödemen gerekiyor.
Ee, hı hı. Ama burada öyle bir şey, Avustralya'da öyle bir durum yok mesela.
Hmm, anladım.
Aha,
Yani şey kredi kartını soktuğunda bile o bankada yüzde ne kadar şey veriyorsun diye soruyor her türlü. Her zaman soruyor.
anladım, anladım.
Türkiye'de de yok değil mi artık? Yani şey aslında biraz var, turistlerden dolayı biraz o kültür geliyor yavaş yavaş Türkiye'ye sanki. Değil mi?
İyi, yani olabilir, gelebilir. Ama yani o değişir, hizmete bağlı. Zaten Türkiye hizmet sektöründe öne çıkıyor. O yüzden illaki bahşiş de oluyordur yani.
Bu arada çok güzel oldu bu omlet var ya. Bunu deneyin. Bunu koy. Teşekkür ederim Akın Tezcan. Bu kısa şey röportajı için.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Herkese bol şans ve herkesin hakkında hayırlısı olmasını diliyorum.
Amin. Teşekkürler Akın Tezcan. Seni uğurluyoruz. Yani biz bunu uğurluyoruz bu kamerayı. Biz devam ediyoruz. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.